Nohut oğlan. Bir varmış, bir yokmuş. Vakti zamanında çiftçi bir aile varmış. Bunların bir türlü çocukları olmuyormuş. Adam gündüzleri tarlaya giderken kadın da öğlen eşine yemek götürürmüş. Bir yandan da keşke bir çocuğum olsa da yemekleri o götürse, bana yardım etse diye aklından geçirir, evlat hasreti çekermiş. Bir gün Allah'a yalvarmış. Allah'ım bana bir çocuk nasip eyle, İstersen nohuttan küçük olsun demiş. Ertesi gün öğlen yemek vakti gelmiş. Adam yemek yiyecekmiş. Kadın bir çocuğunun olmasını o kadar gönülden dilemiş ki akşamdan ısladığı nohutları pişirmek için tencerenin kapağını açınca nohutlardan biri dile gelmiş. Anne, ben götüreyim demiş. Masal bu ya, tenceredeki nohutlardan biri çocuk oluvermiş. Kadın şaşırıp kalmış ve ne diyeceğini bilememiş. Çocuk tekrar anne ben götüreyim, anne ben götüreyim, anne ben götüreyim diye ısrar etmiş. Kadının şaşkınlığı geçene kadar nohut oğlan elinden kaçıvermiş ve tarlaya gitmiş. Kadın yemekleri alıp kocasına götürmüş ve bugün ben nohut ısladım, nohutlardan biri çocuk oldu çıktı demiş. Kocası da yok canım, daha neler, nohuttan çocuk mu olur demiş. Kadın da ister inan ister inanma, doğruyu söylüyorum deyince adam şaşırmış. Keşke çok önceden yapsaydın, bunca yıl çocuk hasretiyle üzüldün demiş. O sırada kaçan nohut oğlan öküzün kulağına girmiş. Adam öküze, öküz arkadaş hadi gel tarlayı sürelim demiş. Öküzün kulağındaki nohut oğlan hadi sürelim arkadaş demiş. Adam şaşırmış. Allah Allah, bu öküzde ne var diye düşünmüş. Nohut oğlan öküzün kulağından seslendikçe öküz de huysuzlanmış. Adam da bu öküz iyice huysuzlandı, kendi kendine de konuşur oldu. Ne yapsak bilemedim demiş. Adam sesin öküzün kulağından geldiğini bir anda fark etmiş. Öküzün kulağını bir dal parçası ile karıştırırken nohut oğlan öküzün kulağından çıkıp otların içine saklanmış. Adam bir nohudun öküzün kulağından fırlayıp kaçtığını görünce şaşırmış. Sonra aklına karısının söyledikleri gelmiş. Ona inanmadığı için pişman olmuş. Nohut oğlan annesi ve babası mutlu bir yaşam sürmüşler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.